Demek benim eğimlerim hızlı geldi sana.
Hmm. Aşırı hızlı birader. Aşırı. Hani mouse'u çeviriyorum ya.
<laughs>
Lag öbür tarafa dönüyor. <laughs> Başladığım yere geri dönüyorum. Aha tamam ha. Şurayı az çok biliyoruz ya.
Banka. Ay be, yılların map'i be.
Burada ne oynanır? Rook mu oynayacağım gene ya?
E, kapkan oyna.
E, kapkan oynayacağım.
Kapıkan. Emre yokken Necik Kavayar oynayın.
Eklenti kaplamalarım da siyah olsun. Teçhizatı onayla.
Duruncu. Benim kapkanım da buna benzer ya. Böyle sarı ama benimkiler.
Smoke'un arkası niye kırmızı?
Kanka onu özelleştirebiliyorsun.
Aha Frost.
Öyle bir şey geldi. Kırmızı, mavi. Elit skinin varsa sarı.
Yapayım onu ben. Elit skinim yoksa kırmızı yapabiliyor muyum ben?
Kırmızı, mavi, bir de bu renkte kalabiliyor kanki. Yapabiliyorsun.
Ha ben kırmızı kırmızı yapayım. Şekilli duruyor. Tatlış. Bu altı aylı alırsam böyle işte yayın yapılıyor diyorlar. Yayın yapılıyorsa deneyeceğim kanka.
Aa, yapılıyorsa güzel.
Buradan yolumu bulurum ben ya.
<laughs>
<laughs> Hesap makinesiyle mi giriyor acaba? yirmi iki ping ne lan?
He, böyle. Adamlar dokuz pinkle oynuyor ya.
Caps Lock burada bir işe yaramıyor değil mi lan? Buradan ayarlardan seçenekler.
Hepsi mi? Yok. Hepsi boşta.
Kontroller, kontroller.
Alta basması zor geliyor diye ben caps aldım ya.
Aynen ya.
Hi guys.
Başladı mı la oyun?
Ya şey bekliyorsun. Karşıdaki adam bekliyorsun.
Ee, kontrollerde mi lan şey mouse ayarları?
He.
Kontrolleri özelleştir.
Başladı.
Yürü. Yürü değil mi?
Hı hı.
C T R L'de ne varmış? Yere yat mı?
Secure the bomb.
Yere yatma var C T R'de.
Caps'te bir şey yoktur herhalde.
Caps boş ya.
Buradan gelen olmaz herhalde. Buradan drone girdi daha içeri.
Be advised, a bomb location has been compromised. Ten seconds remaining. Bomb location compromised.
Bro, sakin.
Plan accordingly.
Geldim.
Five seconds.
İçeri drone geliyor gençlik.
Gelsin kanka. Üstleri kapatamadık ya, o sıkıntı.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Sen Demir koru beni. Ben şunları kapatayım.
Vaffanculo.
Nerede ya adamlar?
Ben de bilmiyorum birader, gözükmüyorlar.
Aa, Ace üst taraftan giriyor. Ace'in canı low H P, haberiniz olsun.
Sir.
Mutfakta abi Ace. Açıyor şu anda burayı. Osa da burada, Ace yukarıda. Ace'in canı low H P. Tamam, Ace arka merdivenlerde.
Lan köşeden kapıda vurdu ya. Tamam.
İntegration çak abi.
INTERROGATİON!
Op four, last operator standing.
Füz bende ya. Füz dal.
Bana gelen kimse yok, haberin olsun. Abi mutfaktan sana doğru geliyor. Osa haberin olsun.
Helal.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Kaydolan var mı? Please kite, please kite. Please kite.
Hı, İngilizce de öğrenmiş la bu.
<laughs>
Hı, please kite, please kite.
Almıyorlar, sen al Emre.
Ya, ben taşak oynamak istiyorum o yüzden.
<laughs> Oyun oğlum Taçan kanalı ya sanki bana.
Oyna oğlum, Allah Allah.
Unranked'da değil normal.
Har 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 yapmak istiyorum.
Taçanka da çok büyük be.
Büyük maç atıyoruz ya alt üstte. Ey iyi mutfak.
Protect the bombs.
Abi direkt sen üst kata çık.
Gidiyorum.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Drone geliyor bir tane, vuramadım ya.
Op four has ready for assault. Ten seconds. Five seconds. Op four has located a bomb.
Buradalar. Buradalar. Amuran'ın canı low. Yüz var.
Yüz üst tarafta abi. Şurada.
Ağzımın içine at, ağzımın içine öyle olmaz.
INTERROGATİON.
You can run, but you can't hide. Right.
Op four, last operator standing.
Adamların hepsi oyunu bıraktı.
Hı.
Burada bir yerde. Aynen.
Op four eliminated. Mission successful.
Duymuştum sesini. <clears throat> Aa, beni kovalamış.
Adamlar ekipçe çıktı ya bu arada demin. <laughs>
Az önce bunlar oyunu mu bıraktı?
Evet.
Ne oluyor? Yenisi mi geliyor hemen?
Quick maç da öyle ya, hemen şey yapıyor. Dahil olabiliyor. Yani quick maçta böyle iki sıfır yen, yenerken de gelebiliyorsun. iki sıfır yenilirken de girebiliyorsun.
Şansa.
Şansa.
Abi ben siz, siz bir, bir maç atın. Ben bir sığınağına inip geleceğim. Patates patates al- alıp geleceğim.
Tamam.
Sığınak mı dedi lan o?
He.
We need to locate a bomb.
İşte zenginliğin gözü kör olsun. Adamın sığınağı var.
Oğlum o binada var.
Bunlar üst katta la.
Üst kat mı? Tamam.
Üst kat üst kat. Aynen sesler yukarıdan geliyor.
Drone has located a bomb.
Okey.
Aa gelmemiştir hayret.
Ben şuraya bırakayım drone'u. Aşağı düştüm.
Nasıl ya?
Insertion in ten seconds. Five seconds to go.
Yedirmem drone'umu sana. Şuradan spam kill atacak.
Abi sanki
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ali Bey. Burayı da kırdı. Ali Bey'in klonu bu. Ali Bey klonu.
Şerefsiz.
Ay. Ali Bey'in klonu dışarıdaki.
Ay yavrum arkandan geliyorum.
burada.
Gel. Şu klonu kır ya.
Evet.
Ne dikkat et kanki.
You have dropped the defuser.
Ya diffuse orada düşürmeydin iyiydi be.
Ah bizim oğlan.
Abi.
Gelecek, bekle, o sana gelecek Emre. Evet bekle.
Ulan köşeden sıktı ya.
Ölmezsek iyi Emre burada.
Devam et. Buraya hiçbir şey yapamayacağım.
Tam solumuzda biri var. Hı, o tarafta.
Op four last operator standing.
Going live.
İçeride solda.
Gördüm, gördüm.
R T R'unu da görmen lazım. Çok helal.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Görüş açım yoktu var ya.
Gördü. Ben gördüm lan. Senin önünden kenardan ısıl ısıl kaydı.
Ha, öbür odadaymış.
He, ısıl ısıl kaydı önünden yan odaya geçti. Okçu mu la bu kız?
Ee, Japon.
Ben dediğim gibi siz bir round atın, ben giriyorum.
Tamam. on üç dakikada bitti oğlum video. <laughs>
Ana level atlamaya az kalmış lan.